Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Doberman'ımız Picasso'nun hayatında yeni 5. bölümdeyiz arkadaşlar. Hatırlarsanız en son dehşet <coughs> dev bir halt yiyip bizim katil Rottweiler Kanlı Bela'nın evine gitmişti. Tabi Kanlı Bela evde yoktu ve karşısında iki tane koca koca Rottweiler'lar vardı. Dehşet de bunlarla kapışmak zorundaydı. Ve Dehşet onları yenmişti. Picasso buna biraz sinirlenmiş ve biraz da mutlu olmuştu. Bunun devamını görmemiz lazımdı. Hadi o zaman izleyip görelim. Ağabey, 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 ağabey neredesin ağabey? Buradayım salak, buradayım. Oğlum ne oluyor lan? Size? Ne oluyor, ne oluyor? Ben de anlamadım hayatım yani. Oyun yine oyunun azizliği. Bence de. Ve ne var, ne oldu oğlum, ne oldu? Tatile gittik işte, ne güzel. Bu sefer ne oldu? <clears throat> Ağabey, o senin bahsettiğin kopak geldi ağabey, ağabey. Hangisi, şu benim dövdüğüm mü? Evet ağabey. Ama senin dediğin kadar küçük değildi ağabey. Kocaman kopak kopak. Oğlum senin de iyicene Rottweiler'ı cana sokayım yani. Tövbe tövbe. Bunu keseriz zaten. Neyse. Oğlum. O köpek sizi dövdü mü yani? Evet ağabey. Bizim Necmi ağabey vardı ya hani. Evet vardı Necmi. Ne oldu ona? O öldü ağabey. Öldü mü? Şaka ağabey, şaka. Lan sen bana dalga geçiyorsun lan. Dalga mı? Seni yok ederim. Yok eder. Tamam ağabey, özür dilerim. Acıyor. Peki ya ne oldu? Anlat bakayım bana. Ağabey, o köpek senin için gelmişti ağabey. Seni bulamayınca bizi dövdü ağabey. Onu yeniden ziyaret etmemiz gerekiyor desene. Evet ağabey. Tamam sen gelme. Karıcığım. Efendim hayatım. Sen de gelme. Sen koru benim karımı, anladın mı? Tamam ağabey. Bana da ağabey deyip deyip durma. Vallahi çakacağım ha. Tamam ağabey, özür dilerim. Yine ağabey diyor ya. Hadi bakalım. Gidelim de o dehşet midir nedir? İşte ona yeniden haddini bildirelim. Of, köpek mi döveceğiz bir de şimdi ya.
O köpek türünü de anlayamadım ama sonuçta dövdüm gitti. Ya bu kasaba da değişik ya. Burayı sevmeye sevmeye geliyorum yemin ederim. Evet. O orada yine tek. Merhaba. Beni hatırladın mı dehşetçim? Sen ha? Demek sen. Beni mutlu ettin doğrusu. Ben seni aradığımda yoktun. Ama bir baktım ki ayağıma kadar gelmişsin ölüme. Sanırım sen canını susamışsın. Burada tek başınasın. Seni istersem bir yumruğumla öldürürüm. Gördük daha bebekken bile sana ne kadar iyi dayandığımı. O bebek indirimimdi. Bakalım bu sefer indirim yapabilecek miyim? Merak etme. Bu sefer sen yardım arayacaksın. Yardım aratmayacaksın. Nerede lan bunlar? Ya 2 dakikada bozdular aksiyonu ya. Merak etme, bu sefer sen yardıma muhtaç olacaksın. Yardım arattırmayacaksın. Sen demek. Demek kara belayı döven kişi sensin ha? Evet, onu sadece dövdüm ama seni dövmekle kalmayacağım. Seni direkt öldüreceğim. Emin misin? Resmi seven ezik bebe. He. Adım seni üstün gösterdi. He? O Picasso ünvanını ben resmi sevdiğim için değil. Ne için peki aldın? Öldürdüğüm hayvanların kanlarıyla resim çizdiğim için aldım. Ne? Öldürdüğün hayvanların kanlarıyla resim çizmek için mi aldın? Evet, sen psikopatsın. Ama psikopatlığın seni bugün burada yaşattırmayacak. Ay minik şeyler sizi. Siz burada benim evimde benim çocuğuma artistlik yaparak yaşayabileceğinizi mi zannettiniz lan? Ha? Yaşayabileceğinizi mi? Dehşet çekil oğlum sen. Neden baba? Bu benimle onun arasında bir mesele artık. Kaçma kaçma. Peki ya sen beni sen beni direkt öldürebileceğini mi zannettin lan? Ha? Zannettin mi? Kaçma sen, asıl sen kaçma. İşte benim beklediğim de bu. Kapan taktiği başlasın. İşte bu. Kapan taktiği dediğim budur.
Ha? Ne fena kan akmış be. Abi lütfen. Abi yapma. Adım atacak halim kalmadı. Lütfen yapma. Yapacağım. Dur. Geber. Öldü. Baba. Onu öldürdün mü gerçekten? Evet oğlum, öldürdüm. Ama şunu unutma. Hiçbir zaman Rottweiler'ların aşireti çok büyüktür. Yani o yüzden... Yok ya, devamını vermeyeyim. Ben spoilercı değilim. O yüzden devamını diğerki bölüm görürsünüz siz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere bu videodan da bu kadar oldu. Arkadaşlar artık Kanlı Bela öldü mü ölmedi mi onu tam olarak bilmiyoruz. Picasso öldüğünü söyledi ama ölmemiş de olabilir. Arkadaşlar şu an birazcık spoiler verdim gibi ama neyse arkadaşlar, Picasso'nun da biliyorsunuz ki spoiler vermemek lazım her zamanki gibi. Ve yine gıcıklığını konuşturdu. Yine spoiler vermedi ama arkadaşlar ben size minicik bir olsa spoiler verdim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.